Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber neredeyim? Balıkesir Gönen. Gönen'e 16 kilometre mesafede 58 dönüm bir yerin tanıtımı için geldik. Resmi kadastrol yolu var. 200 metre ileride asfaltımız var. Elektrik 300 metre yanında elektrik. Tarlamız komple güney cepheli, hiç ekilmemiş, biçilmemiş, sürülmemiş bir yer. Şimdi bunu yol boyundan sizler için bir detaylı kıyı bucak bir tanıtımını yapmak istiyorum. Yerimiz resmi kadastral yola komple cephesi var. Bu sene ekim, biçim, dikim yapılmamış. Yollarımız yaz kış açık. Yerimiz şu sürülmemiş olan yer. İleride ekilmiş bir yer var. Evet. Oradan beri doğru devam ediyor. Karşıda bir şantiye var. Elektrik trafosu orada mevcut. Hemen üst tarafında ana asfalt oradan geçiyor. Ana asfalta 200-300 metre mesafede komple resmi kadastral yola ve güney cepheli bir yer. Arayıp bulunamayacak bir tarlamız. Çok güzel, komple güney cepheli görüyorsunuz. Evet, şu anda tam güneşin öğlen sıcağındayız. Güneş hemen gördüğünüz gibi tepemizde. Evet, yerimiz burası. Resmi yola cephesi mevcut. Yine biz çekimlerimize ileriki tarlanın başından yine şuraya kadar devam edelim. Resmi yolumuz var. Gönen'e yakın. Bu yolumuz stabilize yol. 200-300 metre ilerisinde asfaltımız mevcut. Karşı taraftan da yine çekimlerimize devam edelim. Karşı tarafa gideceğiz ama tarlamızın alt ucu görüyorsunuz. Aşağı doğru iniyor. Tarlamız 3 parça halinde. Bu sene ekim, biçim, dikim yapılmamış. Yerimiz burası, yan taraf yeni sürülmüş, hasat edilmiş.
Yine dönüp karşı tarafa doğru devam edelim. Yan tarlamızın komşu tarlamız. Yolumuz buradan biz girdik. Burası temiz ama diğer tarlaya giremiyoruz. Ancak bu şekilde bir sizler için çekim yapıyorum. Yani alt tarafları biçilmemiş, sürülmemiş. Bu sene çok kuvvetli otu var içerisinde. Şu anda duruyor. Evet, temiz tarlanın sınırları bu şekilde devam ediyor. Evet, tarlamızın yola cephesini görüyorsunuz. Şu anda vasıtamızla gidiyoruz. Karşı tarafı kadar devam edeceğiz. Güneş paneli için çok uygun bir yer. Çiftlik için çok uygun bir yer. Yani yol sorunu yok. Tabii yola bir malzeme atıp devam edilebilir. Yani yazın taksi geliyor ama kışın batabilir bu yollar. Evet. 100 metreye geçiktir. Geliyoruz. Tarlamız şuradan başlıyor. Biz çekelim kenardan yine tanıtımlarımıza devam edeceğiz. Evet, tarlamızın diğer ucuna kadar geldik. Yolumuzu görüyorsunuz. Evet, burada komşumuz gün döndü deriz. Ayçiçeği ekmişler. Buğdaydan sonra bu şekilde ikinci mahsul alınabiliyor. Yerimizin konumu burası. Muhteşem bir tarlamız aşağı doğru devam ediyor. Görüyorsunuz şu ilerideki buğday ekili yerin ilerisinden aşağı doğru iniyor. Altta yine bir dere var. Akar bir dere. Yerimiz burası. 1, 2, bir de yanda var. 3 parça 58 dönüm. Yerimiz böyle bir güzel bir yer değerli takipçilerimiz. Güney cepheli. Şu şekilde yakın bir çekim alayım. Bu diğer tarlamız. Diğeri de buradan aşağı doğru devam ediyor. Şu ekilmiş olan yerin yanından aşağı doğru dereye kadar gidiyor. Diğerimiz de burası. Evet, yan komşularımız gün döndü. Ay çekirdeği, ay çiçeği deriz. Bu tarz bir bitki ekilmiş. Yerimiz burası değerli takipçilerimiz. Köye 1 kilometre, Gönen'e 15-16 kilometre mesafede.
200-300 metre ileride ana asfaltımız mevcut. Yerimize yaz kış ulaşımı var. Çiftlik için uygun. Kuru tarım, hayvancılık, güzel bir hayvancılık yapılabilir. Çok güzel bir çiftlik yapılabilir. Bakalım burası kime nasip olacak. Doğa manzaralı bir yerimiz. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi asfalttan tarlamızın karşı tarafına geçiş, uzaktan bir çekimini yapalım sizler için. Burada bir işletme var. Tarlamız buradan karşıya komple cephe. O yüzden sizlere buradan yeri göstermek istiyorum. Evet. Değerli takipçim, rüzgarlı bir hava. Yerimiz hemen şurası, görüyorsunuz. Şu karşıdaki tarlamız ileri doğru gidiyor. Aşağı kadar iniyor. Bakalım burası kime nasip olacak. Evet değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın.